Kaybettiklerimizi hiçbir zaman unutmayacağız.
Duty uh, remember of uh, these uh, workers.
Onların geride bıraktıklarının yaşamlarını daha iyi sürdürebilmeleri için mücadele edeceğiz.
Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanlığı'nın bağlı bulunduğu IndustriALL Avrupa Sendikalar Birliği Genel Sekreteri Lars Triangle, on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde T T K Amasra Müessesesi'nde meydana gelen ve kırk iki madencinin hayatını kaybettiği kaza sonrasında taziye ziyareti ve incelemelerde bulunmak üzere Amasra'ya geldi. Genel Maden İşçileri Sendikası Amasra Şubesi'nde ziyarette bulunan Triangle, burada yaptığı konuşmada madencilik sektörünün dünya ekonomisindeki önemine değinerek hayatını kaybeden işçiler için taziye dileklerinde bulundu.
Um, two, three months ago here in Am- Amasra.
iki üç ay önce çok acı bir şekilde birçok madenci kardeşimiz burada hayata veda ettiler bir kaza sonucu.
And uh, this should not have happened.
Ve bu, bu durumdan üzüntü duyuyoruz. Madenciler bizim e, ekonomimizin bel kemiğidir.
Without miners, we would not have electricity. Uh, without miners, we would not have an economy.
Madencilerin olmadığı bir dünyada e, ne elektrikten, ne enerji üretiminden, ne de ekonomiden bahsedebiliriz.
So we always have to bring the highest respect for uh, miners that go down in the mine.
Dolayısıyla da e, onların yer altındaki yaptıkları işe, e, her gün çıkarttıkları kömüre ve katkılarına büyük bir saygı göstermemiz gerekiyor. Yaşanan maden faciasının da e, şartlarını, sonuçlarını daha iyi inceleyebilmek adına da e, burada, burada bulunuyoruz.
Amasra Şube Başkanı Ümit Çınar da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek maden ocağında yaşanan son gelişmeleri paylaştı. Çınar, maden kazası sonrasında ocakta başlayan yangının söndürüldüğünü ve bir aylık süre zarfının ardından yeniden üretime başlanacağını kaydederek, Amasra turizm şehri olarak anılır ama bir de madenci bölgesi olarak da anılır. Ağır bedeller ödedik. Şu andan sonra daha teknolojik, daha disiplinli çalışılabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. kırk iki tane kardeşimizi arkada bıraktığı ailelerinin her zaman yanlarında olacağız. Teknolojiyi takip eden bir kurumuz fakat yeraltı kömür madenlerinde büyük bir çaba sarf ettiğimiz metan gazı ile mücadele ediyoruz. Patlama sebebine gelince patlamanın olduğu bölge açılmadığı suretle net bir bilgi ulaşabilmiş değiliz dedi.
Amasra gördüğünüz üzere turizm şehri olarak anılır ama bir de madenci bölgesi olarak da anılır. Bedel olarak ağır bedeller ödedik. Şu andan sonra daha teknolojik, daha disiplinli çalışılabilmesi için biz elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. kırk iki tane kardeşimizin arkada bıraktığı çoluk çocuğuna, eşlerinin, dostlarının her zaman yanlarında olacağız. Teknolojiyi takip eden bir kurumuz. Fakat yeraltı kömür madenlerinde büyük bir çaba sarf ettiğimiz metan gazıyla mücadele etmeye çalışıyoruz. Patlama sebebine gelince e, Patlamanın olduğu bölge açılmadığı suretle net bir bilgiye ulaşabilmiş durumda değiliz.
As a reason of the
Devletimizin hakimleri, savcıları patlama bölgesine ilk önce inecek. Net sonuçlara ondan sonra ulaşacağız. Yangın olan bölgenin yangın bölgesine söndürme işlemleri yapıyoruz. Şu anda yirmi gündür yangınımız alınan e, testler sonucuyla yangınımız söndü. Bir bekleme süresi bir ay otuz günlük bir süre sonra patlama bölgesini tekrar açıp üretime geçeceğiz inşallah. Teknolojik bakımından bakarsak e, Amasra bölgesi e, teknoloji kullanma bakımından birinci pilot bölgemiz. Sizlerin de burada olması bizlere daha çok bir güç kattı. Sizlere ayrıca teşekkür ederiz.